Egeaclub ailesi merhaba arkadaşlar. Şimdi bir yokuş da çekim olayını bir deneyelim bakalım, Egea'da boğulma oluyor mu? Kısacık bir video çekmek istedim sizler için. Bir paylaşalım bakalım hep beraber. Öncelikle emniyet kemerimizi takıyoruz. Koltuk ayarını yapalım arkadaşlar. Bakalım boğulma yaşıyor mu bir dört Urban. Bilenler bilir belki, bu güneşli T N T çıkışı. Yokuşu bilenler bilir. Şimdi camı kapattığım için klimayı da açıyorum arkadaşlar. Hep beraber şöyle bir deneyelim bakalım boğulma oluyor mu motorda. Bir bakalım. Bayağı bir şikayet vardı Fiat Egea Club grubunda. Ama tabii ki kırmızıya yakalandık. Ve ilk defa A B S'nin vurduğunu hissettim. Birdenbire durunca. Bunu da ben de test etmiş oldum. Şimdi hep beraber göreceğiz. Karşıda yokuş aşağı yukarı görünüyor olabilir arkadaşlar. Şimdi tam telefonun ayarına bakamadım. Evet. Kalkışa geçelim. İşte böyle hayvanlar var. Neyse. Üçteyim. Dörtteyim. Dördüncü vites. Yani bastıkça gitmek istiyor araba. İnşallah trafikte açık olur. Rahatlıkla denemiş oluruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dörtle rahatlıkla çıkabiliyorum yokuşu. Tabi burada kasis olduğu için yavaşlamak zorundayız. Üçle devam ediyorum. Bakın bu yokuşun en sert, en çok yoğunlaştığı yer diyelim. üçte hala gitmek istiyor. dörde atıyorum. Ve hiçbir boğulma yok.
Evet arkadaşlar, buradan Fiat Egea Club yöneticilerine selam olsun. Cem kardeşime selam olsun. Caner kardeşime selam olsun. Herkese, tüm kullanıcılara, tüm Egea sahiplerine selam olsun arkadaşlar. Aracınız hayırlı olsun. Evet, videoyu şimdilik sonlandıralım. Daha güzel videolarla buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Evet, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yani bir dört araç şahane.